Merhaba arkadaşlar, otomobil tanıtımları serimizin bu bölümündeki inceleme konuğumuz yeni Mercedes Citan. Yeni Citan ilk neslinde olduğu gibi Renault Kangoo temelleriyle üretiliyor. Aracın tasarımına baktığımızda genel hatların Renault Kangoo'ya oldukça benzediğini, yine de Mercedes dokunuşlarının etkili olduğunu görüyoruz. Sizce tasarımı nasıl olmuş? Mercedes yeni Citan'ın iç mekanında tamamen kendi tasarımını ortaya koymuş gibi görünüyor. Ayrıca burada 7 inç boyutundaki multimedya ekranı, kablosuz şarj ünitesi, çift bölgeli otomatik klima, elektronik park freni ve anahtarsız giriş ve çalıştırma gibi donanımlar sunuluyor. Güvenlik tarafına baktığımızda 7 hava yastığı, yokuş kalkış desteği ve aktif fren desteği gibi özellikler standart. Bunun yanı sıra kör nokta uyarı sistemi ve aktif şerit takip sistemi gibi donanımlar sunulacak. Şimdi gelelim motor seçeneklerine. Dizel motor tarafındaki 1.5 litrelik motor 74, 94 ve 115 beygir güç seçeneklerine sahip. Benzinli motor tarafındaki 1.3 litrelik turbo beslemeli motorsa 101 ve 130 beygir güç seçenekleriyle sunulacak. Ayrıca her iki motor seçeneğinin en güçlü versiyonu da 6 ileri manuel şanzımanın yanı sıra 7 ileri çift kavramalı otomatik şanzımanla da sunulacak. Sizce yeni Citan bu sınıfta nasıl bir başarı elde edebilir? Görüşlerinizi yorumlarda belirtip kanala abone olarak destekleyebilirsiniz. Ayrıca özel araçlar, teknik bilgiler ve otomobil tanıtımları gibi serilerimizi izlemek için de kanalı ziyaret edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.